Çare Derneği kıymetli bağışçıları, Nijerya'nın Kana bölgesindeyiz. Bugün yetimhanemizin açılışını yaptık. Ramazan ayında burada kardeşlerimiz sizlere dualarını gönderecekler, iftarlarını yapacaklar, namazlar kılınacak, dualar edilecek. Sizlerin yapmış olduğu ve yapacağınız bağışlarınızla buradaki yetimhanemiz gelişmeye, büyümeye devam edecek. Ufak tefek ihtiyaçlarının tekrardan karşılanması için yine sizlerin bağışlarıyla e, buradaki ilelebet devam edecek hayırlara sahip olacaksınız. Allah hepinizden razı olsun.
أنزل علينا مباركا ورحمة رحمة وعلما.
Kardeşlerimizi yataklarına yerleştirdik. Burada gördüğünüz gibi her kardeşimizin cibinliği, çarşafı, yastığı, yatağı mevcut. Burada kardeşlerimiz hem ibadetlerine, hem eğitimlerine, hem konaklamalarına devam edecekler. Sosyal faaliyetlerini, bütün ihtiyaçlarını buralarda siz hayırseverlerle karşılıyoruz. Gördüğünüz gibi burada yine dolaplarımız mevcut, odalarımızda fanlarımız mevcut. Bu kardeşlerimiz daha önceden farklı yetimhanelerde çok iptidai şartlar altında yaşıyorlardı. Yapmış olduğunuz bağışlarınızla kurduğumuz bu yetimhanemizde yine sizlerin destekleriyle en iyi şartlar altında inşallah bu kardeşlerimizi desteklemeye devam ediyoruz. Bunlar için bir dönüm noktası oldu kardeşlerimiz için. İnşallah yepyeni bir hayata başlıyorlar. Sizlere teşekkür ve selamlarını gönderiyorlar.